Merhaba, ben Doçent Doktor Osman Abalı. Hayat ve insan için el ele diyor ve konumuza geçiyoruz. Yeni sınav sistemi. Milyonlarca öğrencimiz sınavlara hazırlanıyor. Liselere giriş sınavı, üniversitelere giriş sınavı bu konuda çocuklarımızın hayatını belirliyor. Ve bir de yapılan değişiklikler, buna bağlı olarak gelişen bazı farklılıklar var. Çocuklarımız ne yapmalı? Anne babalar ne yapmalı? Çok önemli bir konu. Çünkü yeni sınav sisteminde artık klasik ezbere dayalı bilgiyi al, sınava yansıt şekli kayboldu. Daha farklı bir sistem var. Burada özellikle sentez, muhakeme, mantık, yorumlama, okuma ve okuduğunu anlama çok önemli hale geldi. Dikkat ve öğrenme sistemini etkin bir şekilde kullanma çok kritik bir konu. Baktığını yorumlama, o şekildeki ayrıntıları fark etme, orada pratik nüansları ayırt etme çok kritik hale geldi. Çünkü yeni sınav sistemi üstün potansiyeli veya zekası olan öğrencileri de bir nebze koruyan, bir nebze onların da kapasitelerini yansıtmasına yardımcı olan bir sistem gibi duruyor. Tabi burada önemli olan çocuklarımızın algı sistemini, dikkat ve öğrenme sistemini sürekli çalıştırarak sınavlara her an hazır hale getirmek. Bir yıla sıkıştırılmış programlar genellikle sonuç itibariyle bazı aksaklıklar oluşturabilir. Çocuklarımızı daha bebeklik döneminden itibaren belki onların algı sistemlerini destekleyecek, öğrenme mekanizmalarını kuvvetlendirecek kitaplarla tanıştırmak durumundayız. Bununla alakalı dikkati güçlendirme programları, yeni sınav sistemindeki algı, dikkat, yorumlama, muhakeme, konsantrasyon konusunda oldukça önemli bir ayrıcalık sunuyor. Bu konuda kendi çalışma kitaplarımı öneriyorum. Çünkü özenle hazırlanmış dikkat üzerine, zeka üzerine çalışma kitapları. Anne babaların bu konuda çalışma odaklı yaklaşımı önemli. Çünkü sonuç odaklı yaklaşım stres oluşturur. Özellikle çocuklarımızın çalışması, görevini yerine getirmesi ve sonuçları önemsememesi önemlidir. Çalışma odaklı yaklaşım başarıyı getirir. Yeni sınav sisteminde okuma, okuduğunu anlama, etkin öğrenme oldukça önemli.